Evet, şu an Kışlak Mahallesi'ndeyiz. Yanımızda Kışlak Mahalle Muhtarımız, meclis üyemiz, yine fen işleri, Yayladağı Saha Amirimiz burada. Bugün de Kışlak Üçırmak Mahallesi ara bağlantı yolunun sahte kaplama işini ziyarete geldik. Hatay Büyükşehir Belediye'miz e, bu yılda ara bağlantı yollarında büyük mücadeleler vermekte. Bu yolumuz yedi kilometre yaklaşık ve tarımsal faaliyette özellikle zeytin ve çiftçilerimizin Altınözü'ne gidiş güzergahındaki önemli yollardan biri. Burası da uzun zamandan beri kötü bir durumdaydı. Ee, sağ olsun Altyapı Yol Koordinasyon Daire Başkanlığımıza bu bölgeyi ilettikten sonra e, hemen çabuk reaksiyon alıp bu yolun yapımına da başlamış oldu. Tabii Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Hatay'ın tüm ilçelerinde, on beş ilçesinde yaklaşık bin dokuz yüz kilometreye yakın yol ağlarını sahte kaplama ve sıcak asfaltla buluşturdu. Bu çok büyük bir rakam. Yayladağı da bundan payını aldı. Bizim de yüz seksen kilometreye aşkın, hatta bununla birlikte yüz doksan kilometreye yaklaşacak bir yol ağımız tamamlanmış oluyor. Tabii durmadan da devam edeceğiz. Bu bölgeden sonra geçeceğimiz farklı bölgeler var. Ee, Gözcefenk bölgesinde sıcak asfalt işi devam edecek. Yine birçok Kösrelik, Yayladağı arasındaki sahte kaplamamız devam edecek. Olgunlar, Leyrekli arası sahte kaplama devam edecek. Hatay Büyükşehir Belediye'miz durmadan çalışıyor. Bizler de Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımızdan her zamanki gibi gurur duyuyoruz.
Allah razı olsun.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk'e, Altyapı Yol Koordinasyon Daire Başkanlığımıza, Yayladağı Saha Amirliklerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Allah razı olsun.
Değerli muhtarım, senin de görüşlerini alalım.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza bize gösterdiği ilgiden, alakadan dolayı teşekkür ederiz. Sınırsız hizmet var. Kışlak yirmi yılda bu hizmeti almadı. Hepsini bir yıla sığdırdık. Allah kendisinden razı olsun. Emeği geçen ekibinden, yol şubeden, hepsinden Allah razı olsun. Biz hepsinden memnunuz. Teşekkür ederim.